Maybe you should take it slow.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle balık avı oyunu oynayacağız. Yanımda Erdi var.
Merhaba.
Ee, bugün oyun oynayacağımız oyunun ismi Fishing Sim World Pro Tour. Farklı bir oyun, sabır gerektiren bir oyun.
Çok tehlikeli.
Ama e, üstesinden geleceğiz. Bakalım bugün balık tutabilecek miyiz? Tutarsak da ne balık tutacağız? Ne kadarlık ağırlıkta tutacağız?
Ne bileyim.
Bunları ben de merak ediyorum. Şimdi motora bineceğiz.
Ben de
Oyunda.
bir şeye bakıyoruz
Evet, binmeye çalışıyoruz. Evet, şu an binebildik. Biz biraz ilerleyeceğiz. Sol üstte harita var.
Aa dur dur. Burada çok balıklar varmış.
Evet, balıklar geldi. Duralım.
Oo çok balıklar var. Görüyoruz. Haritada.
Evet, şu an oltayı atacağız.
Atarım. Attık.
Bakalım gelecek mi? Oltanın türü at çek türü. Yani e, belirli bir kısma geldikten sonra e, oltayı biraz çekip bırakıyoruz. Çekip bırakıyoruz. Ayrıca e, soldaki menüde dikkat ederseniz ilk de üçtü, sonra bire çektik bunu. Onun nedeni şu. iki üç olduğunda daha hızlı çekiyor. Hızlı çektiği için de bir anda yukarı çıkıyor ve balık kaçıyor. Yani balık yakalama şansınız çok düşüyor. Bunu en ideal olarak ikili tutmamız gerekecek.
İki tutma basıp bırakacağız ama.
Evet, basıp bırakacağız. Evet Erdi. Yeşil kısmı gördüğümüzde evet, şu an balık yakaladık.
Geldi balık.
Ee, çok iyi çekemedik. Geldiği anda çekmemiz gerekiyor yukarı doğru. Çekemediğimiz için kırmızı uyarı verdi ama bir problem yok. Yine balık yakalama şansımız var. Şu anda balığı çekmeye çalışıyoruz. Solda e, yukarı aşağı inen bir grafik göreceksiniz. O balığın size uyguladığı kuvvet. Yani e, o kırmızı uyarı, kırmızıda çok tutarsanız ipin kopma riski çok yüksek. O yüzden kırmızıda, kırmızıya yaklaştığında sağa sol oynatarak ya da bırakarak çekmeyi bırakıyorsunuz biraz.
Hadi.
Onu tekrar çekerek yapabiliyorsunuz.
Ar- Arkadaş
Şu an yakaladık. Somon yakaladık.
Evet.
Somon balığı. <laughs>
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet, Erdi'yi duydunuz. Abone olmayı unutmayalım.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayalım.
Ab- <laughs> Yorum yapmayı.
Bu ilk videomuz.
Ne, ne oynayalım yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, ne oynayalım? Yorum yazmayı da unutmayın. Şu anda tekrar deneme atacağız. Yani tekrar yakalamaya çalışacağız. Bakalım bu sefer yakalayabilecek miyiz? Yeşil erken yakaladık. Evet, şu an geldi ve e, perfect, yani mükemmel şekilde İğneyi batırabildik.
Hocam güzel altından yakaladık.
Ve şu an çekmeye çalışıyoruz. Bakalım zorluyor. Bu balık biraz zorluyor. Biraz büyük olabilir bu balık.
Evet.
Balık bayağı zorluyor.
Allah Allah, yirmi üç yirmi iki kilo olabiliyor mu bilmiyorum da.
Bakalım.
Sence kaç kilo?
Vallahi kilosunu bilmiyorum. Ama yirmi üç kilo mu diyorsun?
Ben yirmi üç yiyorum ya. Evet.
Öncekine göre daha büyük duruyor.
Arkadaşlar ben yirmi üç kilo yiyorum.
Evet, şu an çekmeye çalışıyoruz. Kırmızı uyarı vermeye başladı. Biraz bırakmamız gerekecek. Evet.
Kırmızı yalarsa, ünlem işareti yalarsa aşağı indirmesini isterim.
Doğrudur herhalde. Ünlem işareti yanarsa Erdin dediği gibi aşağı doğru indirmemiz gerekiyor. E, şu an çekmeye çalışıyoruz.
Sağ sol yapmamız gerek.
Çok zorladı bu sefer.
Balık sağdaysa sola çekeceğiz.
E, İp kopma, ip, e, balık ip kopmaya da geldi ve şu an çektik. Evet, balığımız büyük bir balık.
Bakayım kaç kilo.
Gerçekten büyük bir balık.
Oo, yirmi üç kilo bildim.
Evet, Erdi tahminine de tutturdu. Artık oynaya oynaya onu da ezberledi. Evet, şu an tekrar bir deneme yapalım bakalım bu sefer olacak mı? Bazen hiç balık gelmeyebiliyor, uzun sürebiliyor. O yüzden sabır gerektiren bir oyun. Ama boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz bir oyun. Şu anda yavaş yavaş çekmeye başlıyoruz.
Arkadaşlar bir yapabilirse yani iki ya. Basıp bırakır yapıyorsun ya, bir yaparsa basıp tutarsanız geliyor balık ya.
Geliyor mu?
Geliyor. Bir yaparsa basıp tutunca geliyor.
Evet, bir de yavaşladı ama bir bayağı yavaş kaldığı için biz ikide tutuyoruz. Evet, şu anda balık bekliyoruz bakalım. Bir tepki gelmedi.
Gelecek mi?
Aslında soldaki haritada balığın olduğunu gösteriyor. Fakat karşımıza bir balık gelmedi. Evet. Bir daha atmayı deneyeceğiz.
Attım.
Bakalım.
kırk sekiz atmış.
Evet. Biraz düşük düzeyde attık. Bunun nedeni de soldaki haritada, evet, soldaki haritada çok balık olduğu için nerede?
Çünkü orada çok balıklar var. Çok uzak olduğum yer.
Yakın zaman, yakın yere attık. Evet, yine bir yavaşla, yavaşlıyoruz. Evet, dikkat ederseniz solda e, karides işaretine benzer bir işaret var. O devamlı yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyoruz. Bunun nedeni bırakırsak aşağı iner. Çekersek yukarı çıkar. Yeşil rengi gördüğümüzde bırakıp çekiyoruz. Bırakıp çekiyoruz. O yerde stabil tutmaya çalışıyoruz. Yine balık gelmedi. Evet.
Arkadaşlar yarın öbürkü bölümde büyük balıklar yakalayacağız.
Evet.
Sanırım hani adı neydi ya?
Büyük balıklar yakalayacağız. Evet. Sazan.
Sazan balığı yakalayacağız büyük.
Evet, beğeni gelirse sazan balığı yakalayacağız.
Beraber yakalayacağız.
Evet, doğru. Yine atım yaptık. Bakalım.
Evet, takip ediyoruz. Biraz yavaşlayacağız burada.
Sıkıntı.
Burada yavaşlıyoruz. Evet, şu an yakaladık. Çok da iki iyi yine battı.
Oo.
Dikkat etmemiz gerekecek. Yine çekmeye çalışıyoruz. Biraz güç.
Güçlü olabilir.
Güçlü biraz zorluyor. Bakalım. Evet, çekmeye çalışıyoruz. Evet, çok zorluyor bu, bu sefer.
Oo, çok uzağa gitmiş.
Bu sefer cidden hem uzakta yakaladık hem çok zorluyor. Evet, yanlışlıkla start'a da bastım. Ee, çok zorluyor. Çekmemiz gerekiyor. Yani şu an resmen hissediyorum balığın zorladığını. Evet. Çekebilecek miyiz bakalım. Biraz yaklaştı ama evet, şu süreç de biraz geçti. Süreç geçince de geriliyor. Gerildikçe kaçırma şansı. Evet, çek, çekeceğiz herhalde. Yaklaşmaya başladı.
İnşallah çekeriz.
Ba- balık zor bir balık. Çekimi zor oluyor.
Vallahi.
Evet, şu an çok zorlamaya başladı. Evet, çok zorlamaya başladı. Ters kuvvet uyguluyor. O yüzden solda kırmızı ünlem işareti çıkıyor. Çekebilecek mi bakalım.
İnşallah yakalarız.
Çekmeye çalışıyoruz. Çok zorladı. Cidden çekemiyoruz. Evet, ters kuvvet yine uygulamaya başladı. Bizim sağ sol yapmamız gerekiyor ki yapmaya çalışıyoruz. Bazen balıklar yakalanmıyor. Yaklaştırdık aslında ama yorulmadı da.
Balık.
Bakalım.
Balık diye.
Çok güçlü bir balık herhalde. Yorulmadı da. Çekeceğiz herhalde. Çok yavaş. Evet, kaçtı.
Aa, iyi koptu.
Evet, ip koptu.
Arkadaşlar.
Zor bir balıktı. İp koptu. Çok kuvvet uyguladı bize.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin yani.
Heh. Yorumlara, yani yorumlardan bir şey yazarsanız kalp atarız.
Tamam, kalp atarlar. Yorum yazarlar.
Bu kadar.
Evet. E, bugünlük videomuz bu kadar. Devamı gelecektir.
Yarın
Sizden ricam destek olmak için, destek olmak için takip edip yorum yazmanız. Beğeni atarsanız seviniriz. Eğer bu videoyu beğenirseniz bunu belirtin lütfen. Ona göre biz bir de sazan avı, farklı türde avlanıyor sazan avı. Oyunda farklı türde avlanıyor. Onu da belirtirseniz sazan avı videosu çekeceğiz.
yüz abone gelirseniz devam edeceğiz.
yüz abone mi? O yüz abone dedi bakın. Ama ben o kadar yüksek tutmayacağım. yüz abone değil. Bir abone bile olsa yine değerlisiniz. O yüzden video çekeceğiz. Sazan avı videosu ile karşınıza geleceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hadi bay bay.